Düşünün, bir elektrikli otomobilde ilk defa sürüştesiniz ve alışkın olduğunuz motor sesi yok. Sessizlikte yola çıkıyorsunuz ama birdenbire fark ediyorsunuz. Bu otomobil şehirde yürüyen insanların %70'inden daha sessiz hareket ediyor. 2025'te piyasaya çıkan ultra sessiz elektrikli modeller artık trafik kazalarını azaltmak için yapay motor sesiyle geliyor. Geçtiğimiz ay İstanbul'da bir yayaya çarpmamak için son anda suni sesle uyarı veren bu sistem sayesinde 18 kaza engellendi. Peki siz bir araba geçerken duymasanız ne hissedersiniz? Sürücüler sessizliğiyle huzur bulurken yayalar tedirgin mi olacak? Ayrıca Avrupa'da yeni çıkan bir yasa gereği 2025'ten itibaren şiddetli kilometre altında tüm elektrikli araçlar mecburi olarak dışarıdan motor sesi verecek. Sizi daha neler bekliyor bir düşünün. Bu sessizlik bir avantaj mı yoksa yeni kazalara davetiye mi? Fikrinizi yorumlara yazın ve daha fazlası için takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın.